Ey dünya perest nefsim! Acaba ibadetteki usancın ve namazdaki kusurun dünyevi meşgalelerin çokluğundan mıdır? Veyahut geçim derdinin meşgalesiyle vakit bulamadığından mıdır? Acaba sırf dünya için mi yaratılmışsın ki bütün vaktini ona sarf ediyorsun? Sen kabiliyet cihetiyle bütün hayvanatın üstündeyken dünya hayatına gerekli şeyleri tedarikte iktidar cihetiyle bir serçe kuşuna yetişemediğini biliyorsun. Bir serçe kuşu birkaç haftada hayatının bütün şartlarını öğrenir. Halbuki sen birkaç yılda ancak yürümeyi başarabilirsin. Bundan neden anlamıyorsun ki asıl vazifen hayvan gibi çabalamak değil, belki hakiki bir insan gibi hakiki ve daimi bir hayat için çalışmaktır. Bununla beraber dünyevi meşgaleler dediğin, çoğu sana ait olmayan ve fuzuli bir surette karıştığın ve karıştırdığın malayani meşgalelerdir. En lazımını bırakıp, güya binler sene ömrün varmış gibi, en lüzumsuz malumatla vakit geçiriyorsun. Mesela, Zuhal yıldızının etrafındaki halkaların keyfiyeti nasıldır? Veya Amerika tavukları ne kadardır? Gibi kıymetsiz şeylerle kıymettar vaktini geçiriyorsun. Güya astronomi ilminden veya istatistikçi fenninden bir kemal alıyorsun.
Eğer desen, beni namazdan ve ibadetten alıkoyan ve usanç veren şeyler öyle lüzumsuz şeyler değil, belki geçim derdinin zaruri işleridir. Öyleyse ben de sana derim ki, eğer yüz liralık bir gündelikle çalışsan, sonra biri gelse dese ki, gel on dakika kadar şurayı kaz. Yüz bin lira kıymetinde bir pırlanta ve bir zümrüt bulacaksın. Sen ona, yok gelmem. Çünkü on lira gündeliğimden kesilecek, nafakam azalacak desen, ne kadar divanece bir bahane olduğunu elbette bilirsin. Aynen öyle de, bizler de geçimimiz için dünyevi bazı işlerde çalışıyoruz. Eğer farz namazı terk etsek, bütün çalışmamızın meyvesi yalnız dünyevi, ehemmiyetsiz ve bereketsiz bir ücret olur. On lira gündeliğimden kesilecek diye yüz binler kıymetindeki pırlantayı kaybeden adamdan ne farkımız kalır? Eğer biz istirahat ve teneffüs vaktini ruhun rahatına ve kalbin teneffüsüne sebep olan namaza sarf etsek, o vakit bereketli dünyevi nafakayla beraber ahiret için mühim bir defineyi de kazanmış oluruz. Elhasıl ey nefis! Bil ki dünkü gün senin elinden çıktı. Yarın ise senin elinde senet yok ki ona malik olasın. Öyleyse hakiki ömrünü bulunduğun gün bil. En azından günün bir saatini ihtiyat akçesi gibi uhrevi bir sandıkça hükmündeki bir mescide veya bir seccadeye at. Hem bil ki her yeni gün sana hem herkese bir yeni alemin kapısıdır. Eğer namaz kılmazsan senin o günkü alemin karanlıklı ve perişan bir halde gider. Senin aleyhinde ahirette şehadet eder.
Zira herkesin her günde şu alemden kendine mahsus bir alemi vardır. O alemin keyfiyeti o adamın kalbine ve ameline tabidir. Nasıl ki aynada görünen muhteşem bir saray aynanın rengine bakar. Siyah ise siyah görünür. Kırmızı ise kırmızı görünür. Hem onun keyfiyetine bakar. O ayna düzgünse sarayı güzel gösterir. Düzgün değilse çirkin gösterir. Aynen bunun gibi sen de kalbinle, aklınla, amelinle ve gönlünle kendi aleminin şeklini değiştirirsin. Ya aleyhinde ya lehinde şehadet ettirebilirsin. Eğer namazı kılsan ve o namazınla o alemin sahibine yönelsen, birden sana bakan alem nurlanır, aydınlanır. Adeta namazın bir elektrik lambası ve namaza niyetin onun düğmesine dokunmak gibi o alemin karanlıklarını dağıtır. Senin o günkü alemini o nurun aksiyle ışıklandırır. Senin lehinde nuraniyetle şehadet ettirir. Namazın kıymetine dair hazırladığımız eser burada tamam oldu. Eserimizde Bediüzzaman Hazretlerinin Risale-i Nur külliyatı kaynak eser olarak kullanılmıştır. Osmanlıca bilmeyenler için metinleri sadeleştirerek ve şerh ederek naklettik. Ancak şunu itiraf edelim ki Üstad Hazretlerinin ifadesindeki tesiri muhafaza edemedik. Bu sebeple sizleri kaynak eser olarak kullandığımız Risale-i Nur külliyatına davet ediyor ve hakikatlerin kendisini Üstad Hazretlerinin lisanıyla okumanızı tavsiye ediyoruz.
Ya Rab, rahmetinin hürmetine bizlere başta namaz olarak bütün ibadetleri sevdir ve onların edasında bizlere kuvvet ve şevk ver. Sana ibadet etmenin lezzetini kalplerimize ilka eyle. Seninle ünsiyet bulmayı ve zikrinden lezzet almayı bizlere ihsan et. Ve bu eseri hem emeği geçenlerin hem de seyreden kardeşlerimizin günahlarına bir kefaret olarak kabul eyle. Amin.